Şimdi bize her tarafta sorulan sorudan bir tanesi bu. Çünkü memleketimizde çok HEMA mağduru var. Hemen hemen her köyde, mahallede var. Bizim onlara verdiğimiz cevap şudur. Bu rödovans farkları da yasallaştıktan sonraki Başbakanımız bunu kendi ağzından bizzat açıkladı. Bakanlar Kurulu'nda imzaya açtım dedi. Bu biz onu bitmiş olarak kabul ediyoruz. Dolayısıyla bu mesele halledilmiştir. Eğer HEMA burayı açarsa açar, açmazsa başka bir firma gelir, devletten alır ve çalıştırmaya devam eder. Çünkü bu işin önü açılmıştır. Ereğli'miz için, Zonguldak'ımız için önemli müjdelerden bir tanesi de budur değerli arkadaşlar. Yine Başbakanımızın talimat vermesine rağmen orada unutulan bir hadise var. Onu Başbakanımız genel olarak geçti. Yani Ereğli bölgesini ilgilendirdiği için söylüyorum. Bu da mevcut yollarımızla alakalı bir durumdur. Biliyorsunuz iki tane yarım yolumuz var. Birisi Ereğli Devrek yolu, bir tanesi de Ereğli Zonguldak yolu. Bunların da miting bittikten sonra Sayın Başbakanımız bizi otobüsteki yaşam odasına davet etti. Orada biz milletvekillerimiz Köksal Bey ve Özcan ve diğer milletvekili adaylarımızla birlikte Zonguldak'ın haliyle tabii ki ilçelerimizin ve Ereğli'nin konuları hakkında da görüşmeler yaptık. Orada bununla ilgili talimatın verildiğini, ancak tabii ki Başbakanımıza bu notların hepsi veriliyor ama Başbakanımız irticalen konuştuğu için benim gibi arada atlamalar oluyor. Bunlar kasıtlı şeyler değil ama o yolların da en kısa zamanda yapılması için talimat verildiğini kendisi bize bizzat aktardı Sayın Başbakanımız. Biz ayrıca Karayolları Genel Müdürlüğü kaynaklarından da bir takım bilgiler almıştık daha önce, mitingden önce. Bu aldığımız bilgilerde de 2016 yılı içerisinde her iki yolunda bitirileceği konusunda bize bilgi verildi. Devrek Ereğli yolunda mevcut iki tane firma çalışıyor. Bunların da istihkakları bitmek üzere. Orada görünmeyen işler çıktı. Yani heyelanlar falan oluştu. Dolayısıyla mevcut ödeneklerle o yolun bitirilmesi imkansız. Bu yıl içerisindeki ödenekler bitirildikten sonra yolun tamamının bitirilmesi için yine bu yıl içerisinde yeni bir ihale yapılacak. İkmal ihalesi ve bunun da 2016 sonu olarak bitiş tarihini bize müjdelediler. Biz de bunu hem Başbakanımızın ağzından hem de Karayolları Genel Müdürlüğü kaynaklarından aldığımız bilgiye dayanaraktan Bunları söylüyoruz ve vatandaşımıza da bunun müjdesini veriyoruz. Biz o bölgeleri biliyoruz, gittik. Geçen pazar günü akşam saat 12'de civarında oradaydık. Bölgedeki muhtarlarla bu konunun istişaresini yaptık. Hakikaten o yolun bitirilmesi lazım. Bu Devrek Ereğli yolundan bahsediyorum. O yol bitirildiği takdirde değerli arkadaşlar, bakın şu anda Devrek Çaycuma İstanbul'a farklı bir kulvardan gidiyor. O yol bitirilirse Devrek, Çaycuma'sı, Gökçebey, Yenice'si, daha oradaki birkaç yerleşim birimi inanın ki İstanbul'a Ereğli üzerinden, Alaplı üzerinden gidecek. Bu bölgede yeni bir damar açmaktır. Ana damardır aynı zamanda. Yol zaten kendisi başlı başına bir medeniyettir. Yol olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Yol olan yerde de gelişme, inkişaf olur. Bunu hep beraber biliyoruz. Yani geçmişte açılan yolların nasıl hemen kenarlarında gelişmelerin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buranın insanı da Ankara'ya gitmek icap ettiği zaman artık Bolu'dan falan dolaşmadan, Gerede'den dolaşmadan buradan beri o noktalara ulaşma imkanı sağlayacak. Yani çift taraflı burada bir gidiş geliş ve koridoru açılmış oluyor. Bunu da önemsiyoruz. Yani bu aynı zamanda hem ilçelerimizin gelişmesi için de önemli bir noktadır. Onun da bu şekilde Başbakanımızla teyitini almış olduk. Ama esas altını çizmek istediğim nokta değerli arkadaşlar, dün bilmiyorum takip edenler oldu mu? En önemli husus verilen müjdeler arasında bizim yine daha önce işte tevakuf ancak bu kadar olur. Dünyadaki ağır sanayi ve madencilik şehirlerinin yaptığı bir çalışmalardan bahsetmiştik. Özel bölge projeleri vardı. Mesela Almanya Ruhr bölgesi için böyle bir çalışma yapmıştı. İngiltere'nin kömür bölgeleri, İskoçya'nın kömür bölgeleri, Amerika'nın kömür bölgeleri için böyle bir çalışma vardı. Bu bölgelerin sorunlarını gidermeye yönelik bir özel projeksiyon demiştim ben. Başbakanımız değerli arkadaşlar onun ismini koydu. Bu isim de BAKGEP. BAKGEP. Batı Karadeniz Geliştirme Projesi. Zonguldak'ımıza hayırlı olsun. Bölgemize hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Artık onun içini doldurmak da bize düşecek inşallah. Yani orada gerek coğrafi şartların iyileştirilmesi, altyapı yatırımları ve üst yapılarla ilgili istihdam noktasında nelerin yapılabileceği konusunda büyük bir çalışma bu. Sadece Zonguldak'ta değil ve Karabük'le, Bartın'ıyla, Sinop'a kadar bölgeyi ilgilendiren bir hadise bu. Ama bunun merkezinde hiç kuşkunuz olmasın ki Zonguldak olacak değerli arkadaşlar. Çünkü bunun müjdesi Zonguldak'tan verildi. Burada bu konudan en fazla muzdarip olan il de Zonguldak'tır. Bu ülkenin de kahrını çekmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde kahrını çekmiştir. İnşallah biz bölgemiz için, Ereğli'miz için, Zonguldak'ımız için, bölgemiz için çok önemli gelişmeler bekliyoruz.
Bunlar Ereğli ile ilgili olanlar. Bunun yanı sıra bölgenin geneliyle ilgili olan müjdeler de verildi. Bunlardan bir tanesi Filyos projesi değerli arkadaşlar. Filyos deyince artık gına geliyor millet ama Filyos'ta bilmemiz gereken bir husus var. Şu anda Filyos Limanı Türkiye'nin en büyük 3. limanı olacak. 25 milyon ton kapasiteli öngörülüyor. Hemen gerisinde bir karma endüstri bölgesi ve onun biraz gerisinde de serbest bölge projeleri olan çok önemli bir proje. Sultan Abdülhamit Han zamanında ana fikirleri oluşmuş ama günümüze kadar gelmiş. Uzun zamandan beri de Zonguldak'ın ve ülkenin gündeminde olan bir proje bu. Orada hükümetimiz çok somut bir adım attı değerli arkadaşlar. 100 trilyon liraya yakın kamulaştırma, 200 trilyon da eski parayla bugünkü parayla milyon, milyon lira olarak da liman yapımı için kaynak ayrıldı. İş 800 milyon liraya ihale edildi. Ancak 3 tane dava açıldı bu projeyle alakalı. Bölge İdare Mahkemesi'nde. Şimdi o davaların akıbeti bekleniyor. Türkiye bir hukuk devleti olduğu için de ben davayı mavayı tanımam, bu işi yaparım demek de mümkün değil. Şimdi muhalefet bizden böyle bir şey bekliyor. Bazen diyorlar ki siz hukuka müdahale ediyorsunuz. Bazen de diyorlar ki siz hukuka niye müdahale etmiyorsunuz? Ya bunun bir arası, ortasını bulun kardeşim. Biz hukuka müdahale edelim mi etmeyelim mi? Hukuka müdahale edilmez ki. Hukuk kendi alanında, kendi kanalında ilerleyen bir yapısı var hukukun. Onları beklemek zorundayız. Ama Başbakanımız ne dedi? Her şeye rağmen dedi bu engelleri de aşarak <clears throat> Filyos'u bu ülkeye kazandıracağız. Filyos'u Zonguldak'a kazandıracağız. Filyos'u bölgeye kazandıracağız diye söyledi. Biz de inşallah bu süreçler çabuklaşır. Hemen inşaat başlar da o sadece o bölgeyi ilgilendiren bir hadise değil. O kendi başına bir proje de değil. O proje gerçekleşirse İstanbul, Sakarya, Zonguldak, Filyos demiryolu hattı da devreye girer değerli arkadaşlar. Bunların hiçbiri kendi kendine olacak işler değil. Bir bölgede büyük bir hareket, canlanma olduğu zaman mutlaka bu arterlerin birbirine bağlanması gerekiyor. Limanı olacak, demiryolu ulaşımı olacak. Şimdi biz nereden gönderiyoruz İstanbul'a malı? Ankara üzerinden gönderiyoruz. Yay çiziyoruz, yay. Bu Zonguldak'tan yüklüyoruz. Şöyle dolaşıp Ankara üzerinden İstanbul'a gidiyor. O daha kestirme yollar varken bunları yapıyoruz. Niye? Çok da bir kapasitesi yok şu andaki olayın. Aynı zamanda oradaki havaalanı gelişecek. Şu anda belli tip uçak, küçük uçakların inişine izin veriliyor. Ama daha büyük pistler uzatılmak suretiyle daha büyük uçakların, çünkü orada hareketlilik olacak. <clears throat> Orada dünyanın en büyük firmaları, Türkiye'nin en büyük firmaları yatırım yapacak. Bu ne demek? Bu da bölgenin altyapısının da çözülmesi demek aynı zamanda.
En büyük altyapı yatırımı da ulaştırma değerli arkadaşlar. Yani Zonguldak'ın önünün açık olduğunu size müjdeleyebilirim. Elbette bu zamana kadar bir takım işlerde çok şey yapıldı ama noksanlıklarımız vardı. İnşallah onları da süratle tamamlayacağız. Önümüzdeki dönem bu çalışmaların yapılacağı bir dönem olacak. Dünkü mitingimizde verilen müjdeler ve yapılan çalışmalar bunlarla da sınırlı değil. Biliyorsunuz muhalefet yalandan başka işleri yok. Köy köy, kent kent dolaşıyorlar. Diyorlar ki hükümet TTK'yı kapatacak. Bütün şeyleri bu, propagandaları bu. Böyle oy devşireceğini zannediyorlar. Bu millet yalancıya artık itibar etmiyor değerli arkadaşlar. Yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmıyor. O eskidendi. Eskiden internet devri yoktu, televizyon yoktu. Basın yayın bu kadar gelişmemişti. Yatsı niye yatsı? Yatsı namazından dönünce öğreniyordu adam evdeki hadiseyi. Şimdi öyle değil ki. Şimdi biri bir şey konuşuyor. Şu anda biz konuşurken eminim ki bir kısım insanlar da bizi izliyor şu anda medyadan. Anında düşüyor. Onun için yalana dolana gerek yok. Bak en yetkili ağızdan genel başkanımız bunu açıkladı. Dedi ki bizim TTK'yı özelleştirme projemiz yok. Böyle bir çalışmamız da yok dedi. Daha bunun üzerine laf olmaz. Ne dedi orada? TTK'yı daha da modernize ederek üretimi arttıracağız, çalışanların sayısını da arttıracağız dedi. Öyle afaki laflar söylemedi. 3000 işçi alacağız, 5000 işçi alacağız diye. Biz onları da gördük değerli arkadaşlar.